Örtebiliriz birbirimizin hatalarını. El verip silkeleriz sevdiğimizin günahlarını.
İster güven, ister güvenme. Ben çocuklukta kaldı sanıyordum bu huyların. Ama sen hiç değişmemişsin abi.
Ben de iyi adamdır elbet.
Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde ve çok büyük bir ters köşenin yaşanacağı bölüm bizi bekliyor. Yeni bölümde neler olacak? Ferit Seyran'a mı yoksa Pelin'e mi sürpriz yapacak? Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizin fragman analiz videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Öncelikle şunu söyleyelim ki gerçekten çok güzel bir bölümü geride bıraktık. Peki bölümün sonunda verilen fragmanda neler oluyor? Ferit sürpriz bir tatil planlıyor. Seyran her şeyi yanlış anlayacaktır. Onu aldatıyor sanacak ama tam dağ evine gittiğinde Ferit'i bir kadına basacağını düşünürken kapı açılınca sürprizin ona yapıldığını anlayacaktır. Çünkü fragmanda Pelin'in çaldığı kapı ile diğer sahnede Ferit'in açtığı kapı aynı kapı değil. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.